Merhaba stalkerlar ve yükseleni stalk olanlar. Bildiğiniz üzere yaşadığımız bu nefis coğrafya batıl itikatlar konusunda dipsiz bir kuyu gibi.
Merdiven altından korkarım.
Bak böyle yapıp tahtaya vurmak.
Fala inanıyorum ben.
Bir arkadaşımla aynı sözü söyleyince arkadaşımın saçını tutup kocam kocandan yakışıklı olsun diyorum.
Evde mesela şemsiye açtırmam.
Birinin elinden makas alamıyorum.
Ya herkesin vardır da söylemez yani.
Gece tırnak kesmemek ve kat a sakız çiğnememek, mavi gözlü biriyle göz göze gelince üç kere gözün götüme, gözün götüme, gözün götüme deyip gödümüzü kaşımak, başkasına bıçak verirken yalandan diye tükürmek, merdivenlerin ve incir ağaçlarının altından geçmemek, türbeye mum, ağaca çaput, gül dalına dilek dikmek ve daha sayamadığımız niceleri. Ama tüm bunları gölgede bırakmış öyle bir batıl inanç var ki eğitim, statü, cinsiyet ayırt etmiyor ve sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada her geçen gün daha fazla fanatik topluyor. Gazete astrolojisi. Vallahi biz demiyoruz, bilim diyor. Doğum anımızdaki gezegen ve yıldız dizilimlerinin hayatımızı ve karakterimizi etkilediğini savunan, insana ait özellikleri mevsimine göre on iki burcu ayıran astroloji bununla da yetinmeyip hepimizi kendisi karşısında bir de dörde ayırmış durumda. Birinci tayfa astrolojiye inanmayanlar ve buldukları her fırsatta inananlara laf sokanlar.
Palavera bırak, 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 bırak.
Bu insanlara eskaza burcun ne diye sorduğunuz an gözlerindeki karizmanız şapadanak bitiveriyor. Aa ama hayır bak sen Başaksın. O yüzden böyle negatifsin.
Başak burçlarında sıra. Başakları da kısaca bir tanıyalım. Ay, bunlar da zor tipler. Biliyorsunuz zaten. Aa, toprak elementı yani sabit tipler bunlar da.
Diye üstelemeniz halinde sizin başınız ağrır bizden söylemesi. Karşı tayfada ise Çin burcundan Kelt burcuna, yükseleninden alçalanına, kendilerinin ve çevrelerinin bütün burçlarını bilen astro bireyler var. Bu güruh genelde burç yorumunu okumadan evden çıkmıyor ve hayatındaki bütün olumsuz gelişmeleri Merkürle Jüpiter'in birbirine yaptığı tersoya bağlayacak kadar da fanatikleşebiliyor. Üçüncü toplulukta burcunu bilen ama bu bilgiyle ne yapacağını bilemeyenler. Ortamlarda ne yapayım ben de teraziyim işte demekten öteye gidemeyen orta yolcu naif insanlar bulunuyor. Burçları ile ilgili yorum yapan birini dinlerken ha ha şeklinde tepki veren bu insanlar konusu açılmadıkça öyle çok da şey yapmıyorlar. Son ve en minnoş güruhuysa astrolojinin A'sından Zodyak'ın Z'sinden haberi bile olmayanlar oluşturuyor. Egzotik bir kuş türü kadar ilginç olan bu insanlarla çok sık karşılaşmadığımız için kendileriyle ilgili fazla bir bilgimiz yok.
Ne diyeceğine
Deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim, kim, kimse, kimse kimseyi dinler, ne bir şey anlatabilirsin ne dinleyen olur.
Günümüzde Satürn bugün ve acayip. Saçlarınızı kestirirseniz maymuna dönersiniz. Ya da Merkür niyeti bozdu, laptopu hemen hafifte bırakmayın gibi garip önerilerde bulunan bir nevi modern Güzin abla konumuna gelse de astrolojinin ortaya çıkışı birkaç bin yıl öncesine atalarımızın doğayı ve altında bulundukları gök kubbeyi anlamlandırma çabasına dayanıyor. Uzun bir süre hükümdarların ve saray astrologlarının olayı olan ve pek de halka inemeyen astroloji, geçen birkaç bin yıla dünya ekseninin yirmi küsur derece kaymış olmasına, o zamandan bu zamana onlarca yıldız kümesi ve gezegen keşfedilmesine, hatta bu devirde kimsenin sultan, hükümdar ya da bezirgan olmamasına rağmen sistematik olarak hiçbir değişikliğe uğramadan hayatımızın bir parçası haline geldi. Astroloji konusunda kafalar ilk günkü kadar karışık olsa da Carl Sagan'dan Richard Dawkins'e birçok ünlü bilim insanı astrolojinin bir safsata, kanıksanmış bir batıl inanç sistemi olduğunu savunuyor. Tabii bunun birçok sebebi var. Birinci ve en önemli sebep astrolojik yıldız haritalarının ve burçlara atfedilen özelliklerin hiçbir uzlaşılmış kanıtının olmayışı.
Yalan değil, doğruyu söylüyorum.
Bırak Allah aşkına ya. İnanmıyorum.
Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum.
Bilimsel verilere göre konuşursak doğduğunuz anda sizi doğurtan ebenin kütle çekim kuvveti ta ebesininkinde duran Mars'ın uyguladığı kütle çekim kuvvetinden daha fazla. Evet, belki Mars kocaman bir gezegen ama o esnada size ebeniz kadar yakın değil.
Uh, oh, oh, goodness me. I, uh, oh, it's a beautiful baby boy. <laughs>
Yani Mars sizi en fazla doğduğunuz sırada odada uçan bir sinek kadar etkiliyor olabilir. Bak vallahi biz demiyoruz. İnsanlar kanıtlarla konuşuyor. E yani şimdi ikizler dengesiz, akrepler fonfisçi, boğalar tembel değil mi? Başaklar titiz, balıklar duygusal, aslanlar yattıkları yerden belli olmuyor mu? Oysa bir oğlağın tüylü ve boynuzlu olması dışında bütün özelliklerini taşımıyor muydunuzdu? Onun da açıklaması var. Burç yorumlarının ve tanımlarının oldukça genel ve herkese uyabilecek ifadelerle hazırlandığını fark etmişsinizdir. Bunun sebebi burcumuz için hazırlanan metinlerin içinde kendimize en çok uyduğunu düşündüğümüz tanımlarla psikolojik olarak özdeşleşme eğilimimiz. Diyelim ki duygusal fakat neşeli, sosyal bir balık burcusunuz. Burcunuzun tanımında duygusal, depresif, içine kapanık gibi ifadeler yer alıyorsa yalnızca duygusal olma tanımını seçip geri kalan tanımları görmezden geliyor ve burcunuzun karakterinizle özdeşleştiğine inanabiliyorsunuz. Hatta bu durumun psikoloji literatüründe adı bile var. Selam sana Barnum etkisi. Bilim insanlarının astrolojiye kıl olmasının en büyük sebebi ise inanç istismarı.
Dört kere ha- ha- haca gittik geldik. Ana daha ya söyle.
İçinde evren, enerji ve ruh kelimesi geçen bütün kişisel gelişim olaylarına o paraya okuz alırdık okuz dedirtecek meblağlar gömen insanlar arttıkça gazete, T V, internet gibi mecralarda bu tip metafizik ögeler pompalandıkça çoğunluğunu dolandırıcıların oluşturduğu bu sektör gitgide büyüyor. Bilimle ilgili kitapları ya da dergileri belli bir kitle satın alırken astrolojiyle, metafizikle ya da maneviyatla alakalı eserlerin hepsi yok satıyor. Sonra ne oluyor? Bilimden uzaklaşıyor, kaderciliğe ve bilinmeze yöneliyoruz. Hatta bilimin gerçekliğine ve kesinliğine sırf inançlarımızla çelişiyor diye kıl oluyoruz. Bundan yalnızca beş yüz yıl evvel güneşin dünyanın etrafında döndüğü fikrinin geçerli olduğunu ve aksini iddia edenin tez kellesinin vurulduğunu düşünürsek bilimden uzaklaşmak çok da iyi bir fikir gibi durmuyor. Evrim teorisi. Neyse, bu başka bir konu. Son olarak bir de işin yaftalama kısmı var ki evlerden ırak. Burç isimlerini sarışın, kumral ya da siyahi kelimeleriyle değiştirdiğimizde işler biraz çirkinleşiyor. Örneğin sarışınlar azimli ve cüretkar olurlar. En kötü özellikleri ise yalancılık ve sinsiliktir gibi bir tanım yapsak sarışınlar birleşip stüdyoyu basmaz mı? Basar. Ama bu tanımı yengeçler için yaptığımızda sanki yengeç burcu olan kimseyi tembellikle yaftalamamış gibi, tatlış gibi, sevimli gibi bir şey oluyoruz. Tüm bu bilgiler ışığında her ne kadar göme göme bitirememiş de olsak astrolojiye inanmak da inanmamak da diğer her şey gibi tercih meselesi. Hatta abartıya kaçmadıkça eğlenceli bile denebilir. Çünkü astroloji tıkanan muhabbetlerde zehri alıyor. Kendinizi üç saat anlatmak yerine ben yayım abi deyip geçebilirsiniz. Zamandan kazandırıyor. Hem ne demişler? Fala inanma, falsız kalma. Kız kapattım vallahi, kim bakacak?